Bu barikatlar kurulduktan sonra, yıkıldıktan sonra
Hiç olmaz kafayı kırdı. Orada da var.
Abi taş geliyor, taş. Taş yine bir ateş yakıldı. Ateş yakıldı ve ateşin etrafında da yine direnişçiler varlığını sürdürüyor diyebiliriz. Evet, bir diğer ayrıntı yine tekrar etmekte fayda görüyorum. Tepede helikopter uçuşunu sürdürüyor, uçmaya devam ediyor. Fakat helikopterin herhangi bir özelliği yok. Bu arada Toma ışık tutmaya devam ediyor. Bizim hemen arkamızda bulunan Toma'da bizim bulunduğumuz noktadaki ilk başta barikatın kurulduğu noktaya yakın bir noktada da direnişçilere, buraya, bu alana yaklaşmak isteyen direnişçilere de yine müdahale ediyor. Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Bizim bulunduğumuz alanda biz iki tane Toma ve iki tane akrebin arasındayız. Yani bir üçgen gibi düşünelim. Biz evet. Dün akşamki müdahaleye bir tepki olarak yine aynı zamanda Anadolu Bulvarı'yla Konya yolu arasında yapılması planlanan, hatta dünkü bina yıkımından sonra yapılmaya başlanmasının ardından bu yolun buna tepki göstermek amacıyla buradaki direnişçiler direnmeye başladı. Dünden itibaren ki dün aslında bunlar günler öncesinden başlayan bir direnişti. Fakat müdahaleler dün sabah başlayan bir müdahale sonrasında 15 kişilik bir gözaltıdan sonra dün akşamki müdahaleler yine izleyiciler hatırlayacaktır. Dün akşam da biz yine canlı yayında verdik. Ve buradaki müdahalede dün akşamki müdahaleye devamı olarak yine buradaki direnişçiler bütün bu yaşananlara tepkilerini bu şekilde gösteriyor.